Herkese merhaba. Hepinize mutlu geceler diliyorum. Bu defa videomda sizlere Ali Lidar'ın son şiir kitabı olan Olmamış Kahraman Emeklisi isimli kitabı okuyacağım. Bu kitaptan sadece bir şiir okuyacağım sizlere. Ve bu şiirin adı Körkütük Aşk. Bu şiir kitabın 91. sayfasında başlayıp 92. sayfasında bitiyor. Kısa bir şiir. <clears throat> Benim çok beğendiğim ve defalarca okuduğum bir şiir. Umarım sizler de beğenirsiniz. Körkütük Aşk. Bu arada şöyle ön tarafını özellikle göstereyim sizlere. Bu şekilde okuyacağım. Çünkü çok güzel bir kabı var. <clears throat> Nefesim derman olsa da üfleyebilsem bir solukta. Yatağının başucuna konan bir Yusufçuk gibi. Uçuverip yanına metafizik bir yolculukla çekip alabilsem seni serumların arasından, tüplerin arasından, iğnelerin, tahlillerin, ilaçların arasından, beyaz önlüklerin. Gücüm yetse de korusam bütün fenalıklardan. Yoruldum biliyorum, biliyorum çok yoruldum. Lakin ben de yoruldum be kuzum. Vallahi çok yoruldum. İstersen göz bebeklerime sor. Ant olsun çok sıkıldım. Bak bu üçüncü tesbihim. Şart olsun bunlara rağmen çekip alamazsam seni, bu park benden korksun. Birbirimize güzel günlerden bahsetsek olmaz mı melek? Birbirimizi sağaltsak, öpsek, dinlendirsek. Ben burada bekliyorum. Önümde bir kadeh rakı. Sen orada yatıyorsun. İki elim böğründe. Geçecek diye mütemadiyen fısıldasak yukarılara. Geçmez mi melek? Bildiği gibi aksın hayat, bildiğini okusun kader. Bildiğim tek sensin benim. Bildiğin kör kütük aşığım. Bu gece oradan buraya öpücükten bir hat çek de doyalım birbirimize. Olmaz mı melek? Böyle kaliteli ve harika bir şiirdi. Bayağıdır şiir okumamıştım sizlere. Kanalımda topluluk kısmında paylaştım. Yakında Ömer Hayyam'dan Rübaileri okuyacağım ve onun dışında Ali Lidar'ın şiir kitabından da şiir okumayı planlıyorum. Veya başka şiirlerden de okuyabilirim.
Bu videom sadece bu kadardı. Kısa bir video oldu artık son yeni videolarıma kıyasla. <clears throat> Umarım beğenmişsinizdir bu şiiri. Ben şahsen çok aşırı miktarda beğendiğim için okumayı tercih ettim. Dediğim gibi artık yeniden şiir okuma videolarım da gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize mutluluklar ve güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere.